Merhaba arkadaşlar. Bu videoda süperpozisyon sorusu çözeceğiz. Süperpozisyon nedir? Süperpozisyon nasıl çözülür? Bunları öğrenmiş olacağız. Eğer nod ve mesh analizini tamamıyla biliyorsanız süperpozisyonda hiç zorlanmayacaksınız. Süperpozisyon sorusu verilmiş. I0'ın değeri soruluyor. I0'ı süperpozisyon ile bulun demiş. Yoksa biz normalde zaten bunu buluruz. Mesh ve nod analiziyle. Süperpozisyonda 4 tane önemli şey var. 1. Kaynakları inceliyoruz. Bağımlı mı, bağımsız mı olduğuna bakıyoruz. Bağımsız kaynak sayısı kadar devre çizeceğiz. Yani bağımsız kaynakların devreye olan etkisini göreceğiz. Sonra mesela 6 mA burada bağımsız bir kaynak. Biz bunun etkisine bakarken diğer devre elemanlarını yok sayacağız. Yok sayarken akım kaynağını açık, gerilim kaynağını kısa devre yapacağız. Bağımlı kaynaklar varsa onlara hiç dokunmayacağız. Yani eğer şurada bir bağımlı kaynağımız olsaydı onun etkisine bakmayacaktık. Onunla alakalı hiçbir şey yapmayacaktık. O bir direnç gibi orada öyle duracaktı. Hiç onunla işimiz olmayacaktı. Bu soruyu çözerken göreceksiniz. Evet, soruyu çözmeye başlayalım. Öncelikle ben 6 miliamperi etkin kılacağım. Şöyle yapıyoruz. 6 miliamper etkin diyoruz. Ve devreyi çizelim. 6 miliamper etkinse 12 voltluk gerilim ve 2 miliamperlik akım kaynağı devrede yok sayacağız. Çizerken görelim. 6 miliamper duruyor. 6K, şurada 2K, 4K. Evet. Bakın burada bir gerilim kaynağı var. Ben bunu 6 miliamperin devreye olan etkisini incelerken şöyle yapacağım. Direkt düz çizgi olarak kısa devre yapacağım. Bakın buradaki 12 volt burada artık yok. Çünkü ben burada 6 miliamperin etkisine bakacağım. Devrenin geri kalanını çiziyoruz. Şurada I0. Şurada 4K var. Çizerken bir hata yaparsanız, bir direnci vesaireyi yazmayı unutursanız soru gider. Dikkat etmek gerekiyor. Ondan sonra şu kısmı yaparken bakın burada ne var? 2 miliamperlik bir akım kaynağı var. Ne yapıyorduk? Akım kaynağı açık devre yapılıyordu. Yani burayı kabloyu koparmış gibi düşündük. Yani şurada kablo kopmuş gibi düşündük. Evet, şu an böyle bir devre var elimizde. Buna benzer 3 devre daha olacak. Neden? Çünkü 3 tane bağımsız akım kaynağı, bağımsız kaynağımız var. Bu 6 miliamper etkinkenki durum. Şimdi 6 miliamper etkinken biz I0'ı bulacağız. Bu bizim I0 birimiz olacak.
Evet. Nasıl bulacağız? Mesh veya nod analiziyle bunu bulabiliriz. Ben mesh analizini kullanıyorum böyle sorularda. Hemen meshlerimize bakalım. Şurada bir mesh'imiz var, çevremiz var. Şurada bir tane I2 var. Buradan akım dolanıyor mu? Dolanmıyor. Niye? Bakın burası açık. Kablo buradan kopuk. Buradan akım geçmiyor. Şuradan da I3 diyelim. Biz I0'ı arıyoruz. Bakın I0'a dikkat edin. I0 eşittir. I0'ın yönü şöyle. I3'ü biz böyle belirledik. Eksi I3 olur. Şimdi teker teker meshleri çevirmek yerine önce bir şuradaki mesh'i çevireceğim. Zaten hani akım buradan gelecek böyle. Şura kısa devre ya. Bu tarafı hiç gelmeyecek. Hani bunu direkt böyle bakarak söylemek yerine mesh'i çevirince göreceğiz. Daha anlaşılır olacak. Bakın şuradan bir mesh çevirelim. 2K I3 artı 4K I3 eşittir 0'mış. Yani şu çevrede başka bir şey yok. Bakın iki tane direnç var. Şurada bir şey yok. O zaman buradan I3 eşittir 0 olur. Öyle değil mi? Yani burada akım yokmuş. Onu fark ettik. Burada zaten kısa devre oldu ya. Buradan böyle geçip gider akım. Evet. Burası 0 oldu. O zaman I0'da eksi I3'tü. Yani şu 0 miliamper. I0'ın birincisi. Neden 1 dedim? Biz önce 6 miliamper etkinken I0'ın değerini bulacağız. Sonra 12 volt etkinken I0'ın değerini bulacağız. Sonra 2 miliamper etkinken I0'ın değerini bulacağız. Sonra bulduğumuz 3 değeri toplayacağız ve soruda sorulan I0'ı bulmuş olacağız. Evet, 6 miliamper etkinken I0'ı 0 miliamper olarak bulduk. Nasıl bulduk? Tekrar anlatıyorum. Devremizi çizdik. 6 miliamper etkin. 2 miliamperlik akım kaynağı yok. Bunu kopardık ve açık devre yaptık. Buradaki 12 voltluk gerilim kaynağını da kısa devre yaptık. Sonra meshlerimizi belirledik. Şunları çekmek yerine önce şu I0'ın sorulduğu çevredeki mesh'i çevirdim. Hani oradan önce I0'da eğer 0 falan çıkarsa hani kolay olsun diye bunlarla uğraşmayalım. Hani önce I1'i çevirmiş olsaydık I1'de işlemler yapacaktık, I2'de işlemler yapacaktık. Sonra I3'e gelecektik. I3'ün 0 olduğunu görecektik ve I0 ile I3 eşit olduğunu da buradan belli zaten. Yani boşuna şu işlemleri yapmış olacaktık. Böyle sorularda önce bize lazım olan yerde mesh çevirmek daha iyi. Evet, I3 0 oldu. 6 miliamper etkinken. Şimdi aynı soru üzerine devam ediyoruz. Bu sefer 12 volt etkinken 12 volt etkinken devremizi inceleyeceğiz. Yine I0'ı soruyordu ya. Şimdi bakın ne yaptık? 12 volt etkin. Buradaki akım kaynağı açık devre oldu. Buradaki akım kaynağı da açık devre oldu.
Meshlerimizi belirleyelim, çevrelerimizi. Bakın buradan akım geçiyor diyemiyoruz. Neden? Bakın burası açık oldu ya, kablo koptu gibi düşünün. Buradan akım geçmez. Buradan da geçmez. Şuradan bir I1 var. Şurada da bir I2 var. Ve neyi görüyoruz? I2'nin I2 eşittir. Şöyle yapalım. I0 eşittir eksi I2. Bakın I0'ın yönü böyle. Biz I2 böyle belirledik. Şuradan bir mesh çevirelim. 2K kilo ohm olduğunu belirtiyorum. O yüzden 2K yazdım. Yani belirtmesek de olur da hani ne olduğunu bilelim. 2K I2. Buradan geldi mesh. Eksi 12. Mesh devam ediyor. Artı 4K I2 eşittir 0. Buradan 2K 4K 6K2 I2 eşittir 12. I2 eşittir 2 miliamper oluyor. Evet, I2 2 miliamper ise eğer biz burada ne demiştik? I0 eksi I2 idi. Bu da nedendi? Biz I2'yi şu yönde gidiyor diye belirlemiştik. I0'ın yönü ama buna tam tersti. Bu eksi yön belirtiyordu. O zaman I0 eşittir eksi 2 miliamper olur. I0 da ikinci devrede olduğu için I0 2 yazıyorum şuraya. 12 volt etkinken de böyle çözülüyor. Yani şu devre çizmesini tekrar bahsedeyim. Bakın akım kaynakları açık devre, gerilim kaynağını kısa devre yapacaktık. Biz zaten burada gerilim kaynağı ile işimiz. Gerilim kaynağına bakıyoruz. 12 volt etkin. Diğer taraflar pasif. 12 volta baktık. 6 miliampere baktık. Ne kaldı? 2 miliampere bakacağız. Şimdi 2 miliampere bakarken yine aynı soru bakın. 6 miliamperlik akım kaynağı vardı burada. Onu açık devre yaptık. Şurada 12 voltluk bir gerilim kaynağı vardı. Kısa devre yaptık. 2 miliamper zaten etkin olan 2 miliamper. Şu an burada çevreleri belirleyelim ve mesh'le I0'ı bulalım. Buradan bir mesh belirleyemiyoruz çünkü burada kablo kopmuş. Şuradan I1, şurası I2, şurası I3 olsun. I2'nin eşittir 2 miliamper olduğu şurada görülüyor. Bakın I2 şöyle şu yönde, 2 miliamper de bu yönde. I2 eşittir 2 miliamper. I0 nedir? I0 eşittir I2 eksi I3'tür. Neden I2 eksi I3? Bakın I2 şu yönde, I3 bu yönde, I0 da I2 ile aynı yönde. O yüzden I2 ile aynı yönde olandan I0 ve I2 aynı yönde olduğu için I2'den I3'ü çıkarttım. Yani bakın şurada şöyle bir şey var. Şöyle bir kablo var.
I0 böyle belirlenmiş. Biz I3'ü böyle belirledik. I2'yi böyle belirledik. I2 aşağı yönde, I0 aşağı yönde, I3 bunlara zıt yönde. O zaman I0 I2 eksi I3 oluyor. Evet, meshler belirlendi. Şuradan bir mesh çevirelim. Ne yapıyoruz? 2K I3 I3 eksi I2. 2K I3 eksi I2 artı 4K I3 eşittir 0. Buradan I2 2 miliamper demiştik. Yerine 5 6 I3 eşittir 4. I3 eşittir 4 bölü 6 miliamper oluyor. I3 4 bölü 6 miliamperdi. O zaman I0 neydi? I2 eksi I3'tü. Yani I0 eşittir I2 2 miliamper eksi 4 bölü 6 miliamper eşittir. Burası 4 bölü 3 miliamper oluyor. Yani I0'ın üçüncüsü 4 bölü 3 miliamper oluyor. Evet, soruya tekrar bakalım. Biz ne bulduk? I01'i 0 miliamper bulduk. I02'yi eksi 2 bölü 3. I02'yi 2 miliamper bulduk. Pardon. I03'ü 4 bölü 3 miliamper bulduk. Bunları I02 eksi 2 miliamper. Bunları topladığımız zaman I01 artı I02 artı I03 eşittir eksi 2 bölü 3 miliamper yapıyor ve soru çözülmüş oluyor. Yani biraz uzun, karmaşık ama adım adım yaptığımız zaman basit bir soru oluyor. Başka sorularda görüşmek üzere. Hoşça kalın.